Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ta'lem ennallaha yusebbihu lehu men fissemâvâti vel ardı ve't-tayru sâffât. Kullun kad alime salâtehu ve tesbîhah vallahu ya'lemu mâ yef'alûn. Sadakallahul azîm. Muhterem müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Mübarek bir cuma gününde, cuma saatinde bizleri bir araya getirdi. Okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey peygamber, sen bilmez misin ki yedi kat gökte bulunanlar, yeryüzünde bulunanlar ve gökyüzünde saf saf uçan kuşlar hep Allah'ı tesbih ederler. Herkes namazını ve tesbihini öğrenmiş bilmiştir. Allah onların ne yaptığını çok iyi biliyor. İsra suresinde bir ayeti kerimede ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Tüsebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Yedi kat gök, yeryüzü ve bunların arasında bulunanlar devamlı olarak Allah'ı tesbih ederler. Allah'ı tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur. Ama siz onların tesbihlerini, ibadetlerini, namazlarını anlayamazsınız. Allahu Zülcelal halimdir, gafurdur. O anlar, o bilir, affedicidir. Değerli kardeşlerim, bütün kainat Allahu Zülcelal'i methetmektedir. Bütün kainat Allahu Zülcelal'e boyun eğmektedir. Bütün kainat Allahu Zülcelal'e Sübhanallah demektedir. İnsanoğlu sadece gaflettedir.
İnsandan başka kainatta ağaçlardan taşlara, denizdeki balıklardan uçan kuşlara kadar Allahu Zülcelal'i unutan, ihmal eden, görevini bilmeyen bir varlık yoktur. Sadece insanoğlu rızık kaygısıyla Rabbini unutur. Şeytanın ihvasıyla Rabbini satar. Dünya menfaatine Rabbini başkalarına bırakan, onlar ibadet etsinler bana ne diyebilen bir varlıktır insanoğlu. Değerli kardeşlerim, böyle insanlar için Allahu Zülcelal kapıları üzerine kilitlenmiş cehennem ateşini hazırlamıştır. Biz bu kapıları kilitlenmiş cehennemden kurtulmak için dünyayı bir kenara atarak, Allahu Ekber deyip tekbir alıp dünyayı arkamıza atarak, önümüze Rabbimizi alarak bu namaza gelebiliyoruz. Bu namazı kılabiliyoruz, orucumuzu tutabiliyoruz, zekatımızı verebiliyoruz. Değerli kardeşlerim, Allahu Zülcelal bizi yeryüzüne gönderdi de yeryüzünü imar edelim diye değil. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabudun buyuruyor Rabbimiz. Ben cinleri de insanları da ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Bunun için bizi imtihan ediyor. Değerli kardeşlerim, dünyada kimimizin daha çok varlığı olacak diye Rabbimiz bizi imtihan etmiyor. Neye imtihan ediyor? Kim Rabbini daha iyi tanıyacak? Kim gerçekten ahirete inanacak? Kim gerçekten peygamberi kabul edecek? Kim gerçekten İslam kardeşliğini her şeyin üstünde tutacak? Allahu Teala bunu ölçüyor. Değerli kardeşlerim, Rabbimize karşı görevlerimiz namaz başta gelmek üzere. Orucumuz var. Kur'an-ı Kerim'i okumak aynen namaz kılmak gibi farzdır değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i dinlemek namaz kılmak gibi farzdır. Zekat Allahu Teala'nın zenginlere yüklediği bir görevdir. Hacca gitmek Allahu Teala'nın zenginlerimize yüklediği bir görevdir. Akrabalarınızı ziyaret etmek, annelerinize babalarınıza iyi davranmak, Müslümanım diyeni kardeş bilmek Cenab-ı Hakk'ın bize yüklediği sorumluluklardır. Peygamber Efendimizin yanımızdaki yeri, başımızın üzerinde yeri vardır değerli kardeşlerim. Peygamberimize laf söyleyemeyiz. Peygamberimizin sünnetine laf söyleyemeyiz. Peygamberimizin hadislerine laf söyleyemeyiz. Allahu Zülcelal'in ayetleri nasıl bizim için kutsal ise Peygamberimizin sözleri de öyledir. Allahu Zülcelal Peygamberimizin sünneti üzere yaşayanlardan eylesin bizleri. Cenab-ı Hak kendine hakkıyla kul olan kullarından eylesin bizleri. Rabbimiz bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil kaviyyil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.